Merhaba arkadaşlar, Dikkat Hoca VAA kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle trigonometride 14. videoyu çekeceğiz. Sinüs teoremini anlatacağız. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım bu arada. Şimdi bir bakalım. Zil sesini de açarsanız kanalımızın daha videolar yüklendiğinde haberiniz olacaktır. Sinüs teoremiyle bir başlayalım. Şimdi sinüs teoremi ne demek? A kenarının sinüs A'ya oranı, B kenarının sinüs B'ye oranı, C kenarının sinüs C'ye oranı çevrel çemberin çapına eşit olacaktır diyeceğim. Şimdi ne demek bu? Nereden geldi bu? Hemen bir konuşalım. Şimdi önce ABC üçgenini çizdim. ABC üçgeninin köşelerinden geçen bir çevrel çember çizdim. Şimdi şurayı birleştirdim. Burası yarıçapsa burası da yarıçap mıdır? Peki biz şunu biliyoruz değil mi? Şurası A açısı diyelim. Bu çevre açı. Şu O açısı da merkez açı. İkisi de aynı yayı görüyorlar. O zaman burası 2A mı olacaktır? Peki burası ikizkenar üçgense biz ikizkenar üçgen görünce ne yapıyorduk? Dikme indiriyorduk. Bu indirdiğimiz dikme hem açıortay hem de kenarortay mıydı? O zaman burası A ise burası da A olur değil mi? 2A'yı paylaştırdık. Tüm kenar A ise burası A bölü 2, burası da A bölü 2 olacak mıdır? O zaman şu üçgende şu tarayayım mı? Başka renkle tarayayım şunu. Hemen şu üçgende biz sinüs A'yı bulalım. Sinüs A açısı ne demektir? Karşı A bölü 2 bölü hipotenüs yani R. Şimdi ben bunu bölersem sinüs A açısı A bölü 2R olacak mıdır? Şunları yer değiştirirsem 2R A bölü sinüs A'ya eşit mi olacaktır? Ben bunun aynısını B ve C açıları için de yapabilir miyim? Aynen yapabilirim. O zaman 2R A bölü sinüs A, B bölü sinüs B, C bölü sinüs C'ye eşit olacaktır diyeceğim. İspatını da bilelim ki nereden geliyor, nasıl oluyor anlayalım. Hadi hemen bunlarla ilgili örnek soru çözelim. Şimdi 45 derece verilmiş, 30 derece verilmiş ve kenarlar verilmiş. Hemen sinüs teoremini uygulayabilirim. Neydi sinüs teoremimiz? 8 bölü sinüs 45, x bölü sinüs 30. Sinüs 45'in kök 2 bölü 2 olduğunu biliyorum. Sinüs 30'un da 1 bölü 2 olduğunu biliyorum. İçler dışlar yaptım. X çarpı kök 2 bölü 2, 8 çarpı 1 bölü 2. Şunlar birbirini götürür. X çarpı kök 2 8'e eşit. Buradan da x ne gelecektir? 8 bölü kök 2. Tabii ki de bunu burada böyle bu şekilde bulma şansım yok. O zaman hemen neyle genişlettim? Kök 2 ile 8 kök 2 bölü 2'den x'imiz ne gelecektir? 4 kök 2. Tamam mıyız? Başka bir tane çözelim hemen.
BAC açısı ABC açısı artı 90 dereceymiş. Şimdi buraya alfa dersem ABC'den 90 fazlaymış. O zaman burası 90 artı alfa mı olacaktır? Gene sinüs teoremini uygulayabilirim ben. Neydi o? 7 bölü sinüs alfa. 12 bölü sinüs 90 artı alfa. Ben şunu biliyorum değil mi? 90'a göre açınca isim değişiyordu. Bu kosinüs alfa olur. İkinci bölgede de artı olacaktır. Şuradan içler dışlar çarpımı yaparsam 7 çarpı kos alfa 12 çarpı sin alfaya mı eşittir? Ha bu arada bana kimi sormuş? Tanjant A, B, C. Yani tanjant alfayı mı soruyor? Tanjant alfa neydi? Sin bölü kos. O zaman benim sin bölü kosa ihtiyacım var. O zaman ben bunu şöyle yazabilir miyim? Sin bölü kos. Kos 7 ile çarpılacak. Sin 12 ile çarpılacak. O zaman tanjant alfamız ne gelecekmiş? 7 bölü 12 gelecektir diyeceğiz. Anladık mı? Tamam mıyız? Bütün konulara artık ufak ufak hakim olmaya başlıyoruz değil mi? Bir sonraki örneğimize geçelim. ABC üçgeni vermiş. Tanjant B açısı vermiş. Kotanjant C'yi vermiş. X'i soruyor. Şimdi bak, bu B ve C için sinüs verilseydi hemen sinüs teoremini uygulayacak mıydım? Evet. O zaman ben bu tanjant B'den ve kotanjant C'den hemen sinüsü bulayım. Daha önce konuşmuştuk bunu. Herhangi biri belliyken diğer trigonometrik oranları bulmak. Şimdi bir hemen dik üçgenimizi çizelim. Şurası B açısı olsun. Tanjant B neymiş? 15 bölü 8. Tanjant neydi? Karşı bölü komşu. Bu ne üçgeni oldu? 8, 15, 17 üçgeni oldu. O zaman ben hemen sinüs B açısını buldum. Sinüs B neydi? Karşı bölü hipotenüs. Yani 15 bölü 17. Şu bir cepte dursun. Şimdi kotanjant C vermiş. Oradan da hemen sinüsü bulalım. Gene bir dik açı. Burası C. Kotanjant neydi? Komşu bölü karşı. Bu da 3, 4, 5 üçgeni. Buradan da sinüs C'yi bulabilirim. Sinüs C neydi? Karşı bölü hipotenüs. Yani 3 bölü 5. Bu da tamam mıdır? Şimdi şu üçgende, ABC üçgeninde sinüs teoremini uygulayabilirim. Neydi sinüs teoremimiz? X bölü sinüs B 34 bölü sinüs C. İçler dışlar yapalım. Sinüs B'yi biliyorum bu arada. X çarpı, yazayım mı şöyle? Sinüs C. 34 çarpı sinüs B. Sinüs C neydi? 3 bölü 5. Biraz önce buldum. B neydi? 15 bölü 17. Hemen şunları bir sadeleştirelim.
İçler dışlar yapalım. Şununla da şu gider. 5 mi kalır? X eşittir 5 kere 2 10. 10'u da 5 ile çarparsam ne gelecekmiş bizim x'imiz? 50'dir diyeceğim. 50 birimdir diyeceğim. Tamam mıyız? Anladık mı? Bir sonrakiyle devam edelim hemen. Bir üçgenimiz daha var. Şimdi bunları vermiş. Sinüs alfa bölü sinüs beta nedir diyor. Hemen bir tanımlayalım. Şimdi şu üçgene bakalım. Burası 120 ise şurası 60 derece midir? Şimdi şu üçgende sinüs teoremini uygulayalım. Neydi o? 6 kök 3 bölü sinüs 60 derece. 8 bölü sinüs beta. Tamam mıyız? Sinüs 60'ın da ne olduğunu biliyorum. Kök 3 bölü 2. Hemen bunu bulalım. 6 kök 3'ü kök 3 bölü 2'ye böleceğim. Ters çevirip çarptım yani. 2 bölü kök 3. 8 bölü sinüs beta. Şunlar gider. Şununla şunu yer değiştirelim. Sinüs beta ne olacaktır? 8 bölü 12. 4'e böl. 2 bölü 3 mü olacaktır? Sinüs beta'yı bulduk. Şimdi şu üçgene geçelim. Şu taraftaki üçgene. Burada da hemen bir sinüs teoremi uygulayalım. Nedir o? 18 bölü sinüs 120. 8 bölü sinüs alfa. Sinüs 120'nin sinüs 60'a eşit olduğunu biliyor muyum? O da neydi? Kök 3 bölü 2. Hemen yazalım. 18'i kök 3 bölü 2'ye böleceğim. Yani 2 bölü kök 3. 8 bölü sinüs alfa. Bununla bunu da hemen yer değiştirebilir miyiz? Yerleştirelim. Sinüs alfa eşittir. Şöyle şununla şunu yer mi değiştirelim? 8 kök 3 bölü 36 mı olur? Bunu da sadeleştirirsem 4'e bölersem 2 kök 3 bölü 9 mu olacaktır? Tamam. Bize kimi kime oranı soruyor? Buranın buraya oranını soruyor. Yani 2 kök 3 bölü 9'u 2 bölü 3'e böl diyor. Birinci aynen dururken ikinciyi ters çevirip çarptım. Şunlar gider. Şununla da şu gider. Ne gelecektir oranımız? Kök 3 bölü 3 gelecektir diyeceğiz. Tamam mıyız? Herhalde bir sıkıntımız yok. İşlem hatamız olmadı. Peki. Bir soru daha çözelim hemen. Birazcık da zor bir soru çözelim bu sefer. Şimdi ne demiş bana? Bir üçgen vermiş. ABC üçgeninde A artı B'nin C'ye oranını sormuş. Şimdi burası 105. Burası 15. 105, 15 daha 120 mi yapar? O zaman burası da kaç gelecektir? 60 derece. Şimdi biz ABC üçgeninde şu C üçgenini şöyle uzatsak, C kenarını daha doğrusu şöyle uzatsak şuraya doğru. Ne kadar uzatsak? B kenarı kadar uzatsak. O zaman şurası, şuraya bir bak. İkizkenar üçgen mi oldu? O zaman burası 60 ise dış açıysa buralar 30'a 30 mu olacaktır? Tamam. Şimdi ne yapacağım? Büyük üçgene bakıyorum. Hangi üçgen o? Şöyle kenarlarını tırtıklı tarayayım. A, B, şurası da D mi olsun? A, B, D üçgeninde. Hemen burada sinüs teoremi uyguluyorum. Nedir o sinüs teoremi? C'nin sinüs 30'a oranı A artı B'nin sinüs, buranın toplamı kaç? 135'e oranı. Sinüs 30'un kaç olduğunu biliyorum. 1 bölü 2. Sinüs 135, sinüs 45'e mi eşittir? O da kaça eşittir? Kök 2 bölü 2'ye eşittir. Şimdi ben bununla şunu şunu yer değiştirebilirim. A artı B bölü C'yi soruyor bana. O zaman o da ne olacaktır? Kök 2 bölü 2'yi 1 bölü 2'ye böl. Kök 2 bölü 2 aynen dururken bunu ters çevirip çarparsam buradan da ne gelecektir? Kök 2. Burada sadece şunu uzatmayı düşünmekti marifet. Geri kalanında bir şey yoktu diyeceğim. Sinüs teoremini uygulayacağım yine aynı şekilde. Sinüs teoremi çok önemli. Burayı iyice anlayın. Sorularda kullanacağız bunu. Burayı anladıysanız bununla ilgili bolca soru çözmenizi öneririm. Sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. İyi çalışmalar, başarılar. Tekrar söylüyorum, zil bildirimlerini açalım kanalın ki yeni videolar yüklendiğinde haberiniz olsun. Daha trigonometriye devam. Bitmedi. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.